Merhabalar, kurutma sezonu açılıyor. Enginar sezonu geldi. Kurutma makinesiyle enginarla ne yapabiliriz onlara bakıyoruz. Biz birkaç tane deneme yaptık. Burada sadece kurutmayı nasıl yapabiliriz diye şey yapıyoruz. Şimdi enginar tabii bildiğiniz gibi yani yapraklarının kökleri yeniyor. Tabii bu dibindeki kısma yakın olan kısımlar yeniyor. O yüzden bunu temizliyoruz zaten. Şimdi bunu bu şekilde koyduğumuz zaman çok kalın olduğundan dolayı kurumuyor. İçi nemli kalıyor. Nemli kalırsa da çok hızlı küfleniyor, bozuluyor. O yüzden biz bunları ince ince kestik. Böyle böyle kestik hepsini ve kuruttuk. Kuruttuğumuz zaman böyle cips gibi bir şey oldu. Çok sempatik, güzel, böyle tıkır tıkır yenecek, hafif mayhoş, güzel bir cips oldu. Bunu püre haline getirip farklı lezzetlerle şey yapıp kraker haline getirilebilir. Enginar kraker olabilir. Çok güzel şeyler çıkabilir. Sonradan bu dilimleyerek kurutmuş olduğumuz enginarlar da aynen fasulyeyi nasıl kurutup kışın kullanıyorsak enginarı da aynı şekilde kullanabiliriz. Bu kurumuş olan enginarları sonradan suya koyup yemeğini yapabiliriz çok rahat bir şekilde. Şimdi ben bunu kuruturken bu şey enginar böyle çok sulu bir şey değil, biraz lifli bir şey olduğu için iki aşamalı yapmama hiç gerek yok. Direkt olarak 48 derecede 10 saate kuruyorum. Ve 10 saatte gayet de güzel kuruyor. Ama dediğim gibi hangi bölgenin şeyi enginarı nerede kurutuyoruz, bunların hepsi o 10 saati etkiliyor. Sizde 15 olabilir, başkasında 8 saat olabilir. Şimdi kurduğum zaman sadece raw kısmını yapıyorum. Çok da görmüyorum. Evet, 48 derece 12 saat olsun ve başlatıyorum. Evet, saatlerimiz geçti. Enginarlarımız kurudu. Gördüğünüz gibi o dilimlerden böyle minnak minnak şeyler çıktı. Daha büyük olmaz bunlar. Bu şekilde. Kraker gibi yenilebilir. Toz haline getirilebilir. Yani çorba yaptığınız zaman çorbanıza ekstra bir lezzet vermek için kullanılabilir. Klasik kurutulmuş sebze nerede kullanılıyorsa, yani mis gibi de enginar kokuyor. Orada kullanılabilir bunlar. Çok uzun süre kurutmaya gerek yok dediğim gibi. Çünkü çok lifli bir şey, çok sulu bir şey değil. Tartmadım ama tahmin ediyorum yani %70'i ağırlık olarak duruyordur bunun. Çünkü çilek gibi bir şey değil sonuçta bu. Yani böyle sudan oluşma bir şey değil. Bayağı lifli. Yani lezzetli, güzel bir şey.